Bugün I I B A Istanbul Chapter Başkanı ve B A Works e, İş Analiz Hizmetleri Yönetici Ortağı Emrah Yayici ile beraberiz. Merhabalar Emrah Bey. E, bugün Test İstanbul Konferansı düzenleniyor. Gerçekten çok e, bilgilendirici bir konferans. E, öncelikle bu test, e, yazılım testi nedir, performans testi nedir? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Eskiden Türkiye'de baktığınız zaman yazılım dendiği zaman sadece coding geliyordu akla, development geliyordu. Şimdi ise dünyaya paralel bir şekilde Türkiye'de de yazılım mühendisliği, software engineering bakış açısı gelişti. Bu ne demek aslında? Uçak gibi yazılım üretmek yerine artık araba gibi biraz daha Adam Smith'in Division of Labor, yani farklı uzmanlık alanları ve herkes en iyi bildiği işi yapıyor şeklinde gelişen fabrika düzeninde yazılım geliştirmeye başlandı. O da tabii kendi içinde farklı roller doğurdu. Kimler var? Öncelikle müşterilerin ihtiyaçlarını anlayan, bunları dokümante eden, gereksinim şeklinde iş analistleri var. Sonra bunları teknik tasarımlara dönüştüren sistem analistleri var. Tasarımları yapan, ekran tasarımlarını, kullanıcı deneyimi tasarımlarını U X designerlar var. Yazılımı yapan, kodu yazan developerlar var. Bir de aslında bütün bu yapılan çalışmaları bizim verification ve validation dediğimiz doğrulayan, bunların hatalarını minimum seviyeye indiren bir ekip var. O da test ekibi. Eskiden testler şirketlerde yazılımcılar ya da iş analistleri tarafından yapılıyordu ama bu çok sağlıklı sonuçlar vermiyordu. İş analistleri tarafından yazılım geliştirildiğinde yaşanan sıkıntı şuydu. İş analistleri genellikle, ben de analist kökenli birisiyim, iş analisti kökenli birisiyim. Biz genelde pozitif senaryolara odaklanırız. Biraz pozitif, optimist insanlarızdır. Çünkü projelerin bir an önce bitmesi lazım. İhtiyaçların hızlı bir şekilde karşılanması lazım. Tabii pozitif bir şekilde düşündüğümüz zaman bu testin doğasına aykırı. Çünkü test yapmak demek biraz eleştirisel bakmak ve hata bulmak demek. Bu bizim tarafımızdaki sıkıntıydı. İkinci tarafta yazılımcıların yaptığı testler. Orada da şöyle bir şey düşünün. Kendi algoritmik mantığıyla kod yazan biri aynı mantıkla hata bulmaya çalışıyor. Bu eşyanın tabiatına ters. Bu nedenle baktığınız zaman test ekipleri doğal bir ihtiyaç olarak dünyada doğmaya başladı. Turkish Testing Board, Yazılım Test ve Kalite Derneği'nin o anlamda çabaları çok önemli olmuş. Türkiye'de bilinçlendirme yaptılar. Bu konferanslar altı yıldır bildiğim kadarıyla devam ediyor. Şu an hemen hemen tüm şirketlerimizde ayrı test ekipleri var. Bu konferanslarda aslında dünyadaki know-how'ı Türkiye'ye taşıyor ve daha iyi testler yapmamızı sağlıyor. Örneğin biraz önce bir session vardı. Facebook'un testlerini yapan kişi buradaydı. Dünyanın en meşgul serverlarındaki, en büyük yükü alan serverlarda, sistemlerde Facebook'ta testlerin nasıl yapıldığını anlattı bize. Bunlar ciddi anlamda güzel fırsatlar aslında ülkemiz için.
Peki I I B A İstanbul neler yapıyor?
I I B A International Institute of Business Analysis bir organizasyon. Uluslararası bir organizasyon. Aslında baktığınız zaman bir benzeri proje yöneticileri için P M P, P M I denen bir organizasyon var. Aynı ona benzer bir yapılanmayla dünyada, e, organize olmuş. Tüm dünyada iş analistlerinin bir araya geldiği, bu anlamda bizim Body of, e, Knowledge dediğimiz, e, BABOK kitabını oluşturan, o know-how'ı dünyada oluşturan, bunları uluslararası konferanslarla, akreditasyonlarla, özellikle de sertifikasyonla, e, geliştiren bir organizasyon. Çok ciddi yurt dışı, e, kökenli bir organizasyon ama Türkiye yapılanması da I I B A'nin İstanbul Chapter. Onlarca ülkede aynı Türkiye'de olduğu gibi yapılanması var. E, bütün dünyada iş analizi konusunda oluşan, e, bilgi birikimi I I B A tarafından derleniyor, toplanıyor ve farklı ülkelerde işte bizim gibi chapter'lar aracılığıyla, sertifikasyonlar aracılığıyla, eğitimler aracılığıyla, e, şirketlere, akademiye yaygınlaştırılıyor. Aslında misyonu bu.
Hı hı. E, peki bu e, performans ya da yazılım testine iş analizi tarafından bakarsak o konuda neler söylersiniz?
Aslında her şeyin çıkış noktası iş analizi. Çünkü biz bir müşteri ihtiyacını tespit edip bunları gereksinime dönüştürüp bir yazılım ihtiyacı doğurmasak baktığınız zaman, e, test edilecek bir şey de yok. Dolayısıyla test gereksinimlerin doğrulanması demek. İlk böyle başlıyor aslında. Bizim biraz teknik içeriye giriyor olacağım ama iş analistleri olarak gereksinimleri en temelde ikiye ayırırız biz. Bir tanesi fonksiyonel testlerdir, işlevsellik, bir yazılımın işlevselliği. İkincisi de non-functional dediğimiz ya da quality attribute dediğimiz uygulamanın fonksiyonelite dışındaki gereksinimlerini belirleriz biz iş analistleri olarak. Nedir bunlar? Kullanılabilirlik. Kullanıcılar hiç zorlanmadan uygulamayı kullanabilecek mi? İki, performans. Çok üst düzey yük seviyelerinde kaç kullanıcıyı destekleyebilmeliyiz? Maksimum kaç saniye içerisinde işlem süreleri olmalı? Mesela bir önceki Facebook sunumunda Brezilya-Almanya maçından bahsetti. İnanılmaz bir yük aldık dedi ve buna ne kadar hazırlık onu sorguladık dedi. Üçüncüsü güvenlik. Dördüncüsü erişilebilirlik gibi, yetkilendirme gibi fonksiyonel olmayan gereksinimler var. Bütün bunları aslında tanımlayan biziz, iş analistleriyiz. Analiz dokümanlarımıza biz bunları yazıyoruz. İş birimiyle konuşuyoruz, yazılımcıyla konuşuyoruz ve diyoruz ki geliştirilecek yazılım bu gereksinimleri karşılamalı. Daha sonra da test ekipleri bizim bu analiz dokümanlarımızı test dokümanlarına dönüştürüyor ve bütün çabaları o bizim belirlediğimiz kriterlere uygun bir şekilde çalışıyor mu yazılım? Bunu belirlemek, bunu test etmek. Dolayısıyla aslında çok iç içeyiz. Türkiye'de de baktığımız zaman test ekiplerinin çoğunluğu iş analistlerinden kuruldu. Eskiden bu işi yapan iş analistleri şu an o bağımsız test ekiplerine dahil olmaya başladı. Yazılımcı arkadaşlar test ekiplerine geçmeye başladı. Böyle organik bir ilişki var aslında aramızda.
E, bir de bildiğim kadarıyla siz test analizi, e, test analizi hakkında bir kitap yazmıştınız.
Heh.
E, o kitaptan kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. İş analiziydi aslında. Testin de geçtiği, kullanılabilirliğin de geçtiği, yazılım mühendisliği ile ilgili bir kitap ama odak noktası iş analistliği. Kitabın ismi Business Analyst Mentor Book. Yani iş analistinin akıl hocası kitabı gibi, mentor kitabı gibi. Amazon'da yayınladık biz kitabımızı. Ee, şu an bütün dünyada Amazon üzerinden satışta.
En çok satanlar listesindeydi bildiğim kadarıyla.
Orada siz, evet şöyle söyleyeyim, iş analizi e, tarafında şu an dünyanın en çok satan kitabı. Binlerce kişiye satıldı dünyada. Açıkçası biz çok böyle bir başarı beklemiyorduk. E, kitapta bu kadar fazla yaygınlaşmasının herhalde en büyük payı şu oldu. Hep gerçek hikayeleri anlatıyoruz. Kısa kısa iş analistleri yazılım geliştirme sürecinde nelere dikkat etmeli, hangi teknikleri kullanmalı, hangi metodolojileri, hangi araçları kullanmalı, İş analizi nasıl bir kariyer yolu, bütün bunları derli toplu örneklerle, case study'lerle anlatan bir kitap. Şu an Japonya'dan İtalya'ya, Hindistan'dan Amerika'ya, Almanya'dan İspanya'ya, Meksika'ya, Avustralya'ya birçok ülkeye satıyoruz kitabımızı. Çok iyi gidiyor. Ee, o anlamda aslında bizi en mutlu eden şey kitabın ticari olarak satış rakamlarından ziyade Türkiye'nin oluşturduğu imaj. Türkiye'den Hindistan'a yazılım satmamız zor ama ne olur satabiliyoruz. Know-how, bilgi birikimi satabiliyoruz artık. Bu anlamda bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Kesinlikle.
Evet.
E, ellerinize sağlık diliyorum hem kitap için hem konferans için. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyoruz aslında sizlerin vasıtasıyla bu eventler, e, kitaplar, yaptığımız çalışmalarda duyurulmuş oluyor bütün sektöre. Ekim ayında bir konferansımız daha olacak. O konferansımız B I A İstanbul. İş analizi tamamen konu, odak. Dünyada iş analizi ile ilgili en önemli e, kişileri yine aynı bu konferansta olduğu gibi davet ediyor olacağız. Bir diğeri de şu an çok talep görüyor. U X İstanbul. Kullanılabilirlik ve kullanıcı deneyimi tasarımı konusunda yirmi sekiz Nisan'da bir konferansımız var. Ee, Google'ın, Booking nokta com'un, e, Microsoft'un, Goldman Sachs'ın, e, U X P A Uluslararası bir organizasyonun başkanı, hep tasarım konusundaki, e, en tepedeki kişiler bu konferansta konuşmacı olacak. Bir günlük bir konferans. Onun da buradan bilgilendirmesini yapmış olayım sizin vasıtanızla.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.